Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Rabbimiz rahmetini üzerimize yaysın ve bizi ancak ancak doğru konuşanlardan kılsın. Gerçekten o gerçekten o üzerimize tanıktır. Gerçekten o bizi görendir, her şeyi görendir, her şeyi kuşatandır. Çok yakın, bizim anlayabildiğimizden daha yakındır bize, bize bizden daha yakındır. Bizim kavrayabildiğimizden daha uzaktır. Yani onun kuşatmadığı bir yer yoktur. Allah e, göktedir ayeti var. O zaman Allah'ı her şeyi kuşattığını, her yerde hazır ve nazır anlamında kullandığımız, yani Allah'ın hani şurada Allah yoktur diyebileceğimiz bir yer var mı sorusunun cevabı evet diyorsan sen Allah'ı tanımıyorsun. Allah her ne yapıyorsa gözetir. Ondan hiçbir şey, hiçbir şey ondan e, uzak değildir. E, Allah <laughs> yani Allah mesela bir konuşmanın bir parçasını veriyor. Ki müteşabih bu şekilde zaten imtihan ediyor insanlara. Göktedir, yerde değildir mi diyor Allah. Yani bir konunun bir parçasını vermek, geri kalan parçalar onurla çakışmadığı sürece e, zaten bunun da bir parçası olmuş olur. Yani onlar çakıştığı yerde e, o onun parçası olmaktan çıkar. Bunu şu kadarını düşünmek yerine bu samimiyetle, dürüstlükle alakalı bir şey. Yani kişinin e, her, herkes güzel olanı düşünmek ister ama güzel olanı bildiği halde onu sürdürene mahsustur. Şimdi bir tane soru, onu aslında altına yazmadım. Belki yazarım, belki de şurada cevaplarım. Neden e, sen e, işte Mehdi ben e, değil de sen, bunu Mehmet Okuyan'dan açıkçası bekliyorum. Böyle bir yaklaşım, ama öncesinde görürse belki durur düşünür. E, neden bana vermesin? Neden ben olmayayım o kişi? Bir, Allah risaletini kime vereceğini en iyi bilendir. İki, ee, Allah bizim nefsimizi öldürmemizi, kibri ayak altına almamızı ister. Ve ben ona sordum. Dedim ki bu şeyi söyledikten sonra, Allah risaletini kime vereceğini en iyi bilir dedikten sonra, neden sana versin? Neden sen olasın o kişi? Neden ben değil de sen olasın demiş. Neden sen olasın dedim. Cevap vermedi. Verecek mi bilmiyorum ama ben kendi payıma olan kısmın bir parçası. Tamamını Allah bilir elbette ki. Ben e, daha önce bunu söyledim. Altını karalamakta büyük yarar var. E, ben, Allah kibirinin zerresini sevmez. Kibir olmayacak. Kibir çıkacak. Ve senin de mükafatın ona göre e, artar. Kibir olduğu yerde haset vardır. İşte yani Allah hem sana veriyor hem ona veriyor. Sana verdiğinle sevinip şükür, gereğince şükür etmediğin gibi ona verdiğine üzülüyor adam. O kadar E, melanet bir şeydir, lanetli bir şeydir kibir. Şimdi bu hasep ile bu aynı videonun altında canlı yayın açtım Allah'ın izniyle bir sebepler üzerinden. Ve orada bir sürü konuş zaten birçoğuna orada cevap verdik. Oraya girmeyeceğim. İşte e, adalet kendinde e, istediğini başkasına da istemektir. E, ötesi delalettir. Bunu daha önce de öyle dedim. Belki çok kullandım bu kelimeyi ama doğrusunu bir kişi dedik dalalettir. O e, doğrusu. E, eyvallah. Allah yani eyvallah'ın bir karşılığı kabul ettik. Sağ ol anlamındadır. Ee, Allah'ın izniyle ve Allah bilmediğimizi öğretendir. Şimdi bunun gibi böyle kelime hani yanlış anlamadan dolayı sonra Allah bir sebeple karşına çıkardı. Sen derhal kendini düzeltmek yiğitliktir, kibirden uzaktır. Yani hatanı fark ettiğin yerde derhal dönebilmek. Nereye bağlayacağım bunu? Yani Subhanallah, Rabbimize zaten her şey kuşatandır. Yani ben defalarca, belki bu, bundan sonra da böyle bir imtihan, imtihandır neticede kendini seçmiyorsun, Allah belirliyor. Defaatle Subhanallah Rabbime sürekli duamız şu şekilde olması lazım. Akıl sahibi yiğitlerin. Ya Rahim, Ya Acıyan, Ya Rahman, Ya Rahmeti çok olan. Yani bana ancak başarıyla geçtiğim yerden imtihanlarımı kolaylaştır, güzelleştir, güzellik ve kolaylıkla kavuştur. Beni imtihan şuna imtihan etme. Bununla imtihan etme. Bu ne? Sen imtihanda olduğunu kabul etmiyorsun o zaman. Yani o zaman şöyle diyebilir misin? Bir kişi sınava girecek. Şu soruyu sorma, şu soruyu sorma, şu soruyu sorma. Neyi sorayım? Bildiğin bir şey sor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi bu saçmalıktır. Bize düşen bu, hatta çok büyük bir, çok çok büyük bir e, haddini aşmaktır. Yani saçmalık deyip böyle hafife almayın bunu. Çok ağır bir şeydir. Bizim diyeceğimiz şey Ya Rahman, Ya Rahim, başarıyla geçtiğim yerde imtihan, imtihanlarımı kolaylaştır. Bana yardımını üzerime daim kıl, rahmetini daim kıl. Zorluklar içerisinde bana selamet ver, sabır ver, ilim ver, hikmet ver. Olayların iç yüzünü kavrayabileyim ki, kavrayabileyim ki sabredebileyim. E, işte e, Allah'ın izniyle e, başarıyla çıkabileyim. Yani bizim isteyeceğimiz şey, hani bu Bruce Lee olsa gerek. Bu güzel bir söz. Hakikaten tamam Allah'tandır zaten. Güzel söz kimden gelirse gelsin. Şeytan dahi doğru söylediğinde doğrusunu alırsın. Eğrisini bırakırsın. Akıl sahibi bunu yapar. İşte e, bu sözü subhanallah, ben de bunu ta hidayetle tanışmadan önce böyle ilham aldığım sözlerden biri. Hakikatten beslendi zaten aşikar subhanallah. Yani e, kolay olanı istemeyin, zor olana dayanacak güç isteyin.
Bu yani mesela onun e, şu hakikat, şu kısmını keşfetmesi dünya çapında nasıl bir e, noktaya taşıdı. E, unvan anlamında, e, şey anlamında birçok ama gerçek başarı ne, ne, nedir? Bu dünyada e, insanların seni sevmesi, bir sürü insanın senin e, sana gıpta etmesi, sana hayran kalması, velev ki sen Allah'ın yolunda olduğun için, sen doğruyu konuştuğun için, sen hakikatin eri, erbabı olduğun için sen seviliyorsan, bun, yani esas senin sevgin de onlarda İslam'ı, Allah'ı e, sevmeye e, dönüyorsa doğrudan ve dolaylı olarak, bu sevgi inşallah hayırlıdır. Bu sevgi sana kat kat, kat kat, yani Allah'ın yani dışında kimse hesap edemeyecek kadar büyük bir mükafata dönüşür. Sen doğru yolda olduğun için, doğruyu Allah'ın izniyle söylediğin için, Allah'ı sevdirdiği için, Allah'ın yolunu, göklerin ve yerin sahibi Allah'ın yoluna insanları davet ettiğin, ulaş, Allah'ın izniyle gösterdiğin için seviliyorsan bu güzel. Ama onun harici sen bir boş bir oyalanmaya, Allah'ı unutacak bir eyleme, yani bugün futbolcular, sanat şarkıcılar, bilmem bilmem sanatçı, bir sürü ıvır zıvır bu dövüş sanatları neyle ilgileniyorlarsa, yani bunlar Allah'ı unutmuş halde tamamen e, dünyaya dalacak bir takım, hele kibir sebebi olacak. Yani vuruyor adam mesela, bir, bir olay gerçekleşiyor, bunlar kibirleniyor. O onun ateşini arttırır. O kişiyi de, ona düşen gafilleri de. Bu yüzden de e, buna inşallah ki e, çok çok dikkat edelim. Benim de e, kendi adıma o altını karlayacağım dediğim yer Allah'ın izniyle ben defaatle e, imtihan edildim. O kişi ben miyim acaba diye birçok defa şüpheye düştüm ve birçok defa hayır o kişi ben değilim şu anlamında e, imtihana tabi tutuldum. İmtihana tabi tutulduğun zaman sen kendini bir şekilde aldanırsın. Yani Allah seni bir şey zannetmen üzerinden de imtihan eder. Allah zannettiğimizden çok yücedir. Çok yücedir. Yani Allah'ın teknolojiyi, yani şu anda teknoloji çağın olayı. E, teknolojiyi Resulüne en güzel şekilde, yani insanların en uzak gördüğü yerden, Resulünü ellerinin altından kolayca yani çıkarması, onun gerçekten sonsuz hikmet, inceliklere nüfuz etmesi, her şeyi kuşatmasına bilen için çok yakışan olduğunu anlar. Bilmeyen işte hurra, vursun, kırsın, parçalasın, işte örgütlensin. Yani eski düzen, dünya değişiyor, her şey değişiyor. Eskiden bir insanın bir insana müdahalesi için belli mesafe yanına kadar gitmesi lazımdı. Ama şimdi Bir insan bir insana söz ile müdahale edebiliyor dünyanın öbür ucundan ya da bir eylem, işte silahlar ne boyuta geldi. Yani demek istediğim, çağın gerektirdiğine uygun bir şekilde Allah'ın Resulü'nü açığa çıkarması hem de son risaleti kayıt altında tutması Allah'a niye uzak olsun ve neden tam olarak bunu nasıl yakıştırmazsınız? O her şeyi bilen, incelikleri nüfuz eden, şu göklerin emsalsiz düzenini belirleyen Rabbimizin, o kadar incelikleri bilen Rabbimizin böyle bir ince iş, böyle bir e, şeyi hem de bütün insanlara artık hitap ettiği, artık Kur'an'ın beyanı öğrettiği Resulünü e, gözünüzün önünde çıkarması, tam olarak kıyamete kadar artık bana bir Resul gelseydi, ben de görseydim, ben de işitseydim, ben hepsinden daha doğru yolda olurdum. Kimse demesin, dememesi için Allah imtihan etmediği bütün kulları dahil. Allah bu konuyu defaatle konuştuk. Bir insanı bir dünyaya gönderir. İşte çeşitli sebeplerle işte bir taraf eksik olur ki başkasına imtihan olsun o kişi. Ee, kusursuz olan imtihan düzenidir. Onun dahilinde her şey onun etrafında e, tamamlanır. Esas kusursuz yaratılış ise artık son <laughs> yaratılış insanın hem vücut anlamında hem güzellik solmayan e, güzellik anlamında hem e, artık kalbinin belli şeyleri e, karşısında böyle felç olmaması anlamında, böyle güçlenmesi anlamında son o ta- yaratılışı orada tamamlayacak. Burada bizim kendimizi aslında tamamladığımız, yani biz kendi değerimizi inşa ettiğimiz yerdeyiz. Biz ne kadar, nasıl bir değer istiyoruz baki hayatta? Elbette ki Allah o nihayet kurtuluş erene Allah rahmetinden arttırıp verecektir ama herkes yine o kendi kazandığının değerini anlayacaktır en iyi şekilde. Bu yüzden de önde bir iman edip bir de önde olmayı istemek gerçek akıl yiğitliktir. Nice defa imtihan edildim ki şu kişi değil, sen değil şu kişisin diye bir tanesi de yazmış Mehdi nice defa kendimi ben miyim diye şey yapacak. Bunu nereden işitmiş? Birçok şey işitmiş. Bir sürü içinde yanılgı var. Bunları hani bunları Allah'ın izniyle, kitapla, Allah'ın öğrettiği hikmet halinde bunların hakikatle alakası olmadığını söylediğim gibi bunların içerisinde Subhanallah doğrudan hayatımızın içinde olan şeyler de çıkıyor. Bu yüzden hak haktır, batıl batıldır. <laughs> Yani bunu aklımıza hakikat ehli olmak için kazalım. kırk hakkın içinde bir batıl varsa onu atarız. kırk batılın içinde bir hak varsa onu alırız biz. Ve o zaman Allah'a teslimiyetimi gösterdim. Allah'ın o sevdiği ahlak kibirden uzak. Rabbim ben senin katına rızanı arzuluyorken, kurtuluşu arzuluyorken ne diye senin emrine itaat etmeyeceğim ki? Hem senin emrin dışına çıkarsam zaten başım beladan başka bir yere çıkmaz. Zaten kaybedenlerden olurum. Zaten kurtuluş senin emrine teslim olmakta. Zaten mesele nefsi yenmekte. Zaten asas olay bu olduğu açık iken bunu anladığım halde ben nasıl şu kişi de olsa, bebek de olsa, kundaktaki şu yaşlı da olsa, şu genç de olsa ben şunla senin gerçekten Resulün o, senin emrin üzere gelen o olduğunu bildiğim halde ya da öyle biri yok, ben kendimi aldatmaktan vazgeçeyim, bununla da imtihan edildim subhanallah. Ben Allah'ım senin rızanından başka seni zaten istemiyorum. Yani en büyük kazanç Allah'ın rızası. Gerçekten yiğit olanlar, bunu anlayan, bunun gereğine koşturanlardır. Subhanallah, Rabbimiz ne güzel nimetler.